Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın elli birinci sayfasındaki birinci ünite ölçme ve değerlendirme sorularını yapıyoruz. Birinci soru. Bu metinde anlatılmak istenen asıl düşünce nedir? Yazınız. Bu metinde eğer canlıların biri olmazsa evrendeki düzen de olmazdı. Yani Allah her şeyi bir düzen ve denge içinde yaratmıştır. iki. Bu metin aşağıdaki kavramlarla ilişkilendirilmek istense hangisi dışarıda kalır? İşaretleyiniz. Evet arkadaşlar, tesadüf dışarıda kalır. Tesadüfü kırmızıya boyadık. üç. İnsan evrendeki mükemmel düzenin devamlılığını sağlamak için sizce neler yapabilir? Birkaç cümleyle açıklayınız. İnsan bu düzenin devamı için doğayı korumalı ve Allah'ın yarattığı her şeyde bir hikmet olduğunu düşünmeli. dört. Metinde anlatılanlardan hareketle size Yüce Allah'ın varlığını ve birliğini hissettiren gözlemlerinizi birkaç cümle ile belirtiniz. Gezegenlerin yörüngelerinde ilerlerken birbirlerine zarar vermemesi için gerekli olan çekim ve merkez kaç kuvvetleri arasındaki denge, Yüce Allah'ın var ve bir olmasının, yani tevhid inancının en önemli delilleridir. beş. Bu parçadan hareketle aşağıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? İşaretleyiniz. İşaretlediklerimizi e, okuyacağız arkadaşlar. A. Evren bir hareket ve değişim içindedir. B. Evrendeki varlıklar bir sistemin parçaları gibi görevlerini yerine getirmektedir. Ç. Evrenin büyüklüğü ve karmaşıklığı ilahi bir gücün varlığını gerekli kılar. F. Evrendeki düzen Allah'ın varlığı ve birliği konusunda birçok mesaj verir. altı. Bu metinde tevhid kavramı hangi örnekle açıklanmıştır? Yazınız. Karmaşık yapısına rağmen evrendeki varlıkların bu kadar sistemli hareket etmesi elbette ki Yüce Allah'ın var ve bir olmasının en önemli delillerinden biridir cümlesiyle açıklanmıştır.
C bölümü. Aşağıdaki dörtlüklerde Yüce Allah'ın Esma-i Hüsnalarıyla ilgili bilgiler yer almaktadır. Verilen boşluklara dörtlükte açıklanan Esma-i Hüsna'nın hangisi olduğunu yazınız. yedi. Rahmetiyle bizlere sonsuz nimetler verir. Kullarına acıyıp şefkatini gösterir. Rahman. Kainat bahçesinde sayısız nice eser, her biri Yaradan'ın gücünü temsil eder. Kudret. İyilik yapanlara merhametle yaklaşır. Ahirette onları nimetlerle donatır. Rahim. Geçmiş ve geleceğin tüm sırları ondadır. Kusursuz ilmi ile her şeyi kuşatandır. Alim. Dua eden kulunu dinleyip işitendir. Gönülden geçenleri hikmetiyle bilendir. Semi. Yalnız değil hiç kimse, görüp gözetendir o. Gizli açık ne varsa izleyen bilendir o. Basir. Ç bölümündeyiz. Aşağıdaki tabloda İhlas Suresinde yer alan ayetler ve anlamları karışık olarak verilmiştir. Verilen ifadelerin karşılık geldiği ayet ve anlamı bularak kutucuk numaralarını boş bırakılan yerlere yazınız. A şıkkı: Allah'tan başka ilah olmadığı, yalnızca ona ibadet edilmesi gerektiği vurgulanır. iki ve üç. B şıkkı: Allah'ın herhangi bir ata ve soydan gelmediği, doğum ya da ölüm gibi sıfatların olmayacağı belirtilir. dört ve beş. C. Allah'ın her şeyin sahibi olduğu ve her şeyin ona muhtaç olduğu anlatılır. altı ve yedi. Ç. Allah'ın bir ve tek olduğunu ifade eden ismine vurgu yapılır. iki ve üç. D. Allah'ın varlığının hiçbir şeye bağlı olmayıp kendinden olduğu vurgulanır. dört ve beş. E. İslam'ın temel prensiplerinden biri olan tevhid inancına vurgu yapılır. iki ve üç. F. Hiçbir şeyin Allah'a denk ve eşit olmayacağı ifade edilir. bir ve sekiz. D bölümündeyiz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların cevaplarını işaretleyiniz. bir. Tabi, e, yağmurun ve karın oluşumu. iki. Güneşin ve ayın kendi yörüngesinde hareket etmesi. üç. Gece ve gündüzün birbirini takip etmesi. Bu tabiat olaylarından hangileri evrendeki düzene örnek verilebilir? D şıkkı bir, iki ve üç. Yani hepsi.
on. Tüm canlıları yaratan ve hayatın devamlılığını sağlayan Allah, dünyayı da canlılar için yaşamaya elverişli hale getirmiştir. Dağları ve denizleri mükemmel bir düzende yerleştirmiştir. Canlıların faydalanması için ırmakları ve ovaları yaratmıştır. Ekinlerin büyümesi için yağmuru ve güneşi yaratmıştır. Hayvanlara barınak ve besin olması için ağaçları, bitkilerin büyüyüp yeşermesi için de toprağı var etmiştir. Bu paragraftan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A şıkkı, insana evrendeki düzeni koruması emredilmiştir. on bir. Yüce Allah'ın yarattığı her şeye merhamet etmesi, güneşin ışığıyla bütün varlıkları kucaklaması, kuşların bütün gün yuvalarına yiyecek taşıması, şefkatli annelerin, fedakar babaların olması, yağmurun toprağın altındaki tohumları çatlatması, yıldızın ve ayın gecelerimizi aydınlatması. Bu ifadeler Yüce Allah'ın hangi güzel isminin kainattaki yansımalarına örnektir? D şıkkı Rahman isminin. on iki. Tevhid inancı nedir? Allah'ın varlığına ve birliğine olan inançtır. Allah'a kulluk etmenin ilanıdır ve insanın yaratılışının amacıdır. Sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. İnanç, huzur ve güven duygusudur. Bu bilgi haritasındaki boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilemez? Ne değildir kısmına arkadaşlar, ne getirilemez? B şıkkı Allah'ın varlığını anlamak ve algılamaya çalışmak. on üç. Bu durumda müşriklerin sorularına karşılık gelen ayet doğrudan aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olmayan insanlarla nazik bir şekilde iletişim kurar ve onlara Allah'ın varlığını ve birliğini anlatırdı. O dönemdeki insanlara Allah'tan başka ilahlar edinmemelerini öğütlerdi. Müşrikler ise Hazreti Peygamber'in bu tebliğine karşılık Allah'ın soyunun nereden geldiğini sorarak konuyu dağıtmaya çalışır. Hazreti Peygamber de sabırla onları dinleyip sorularına İhlas suresindeki ayetlerle cevap verirdi. Bu durumda müşriklerin sorularına karşılık gelen ayet doğrudan aşağıdakilerden hangisi olabilir? C şıkkı lem yelit ve lem yulet. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.